Oyuncu Pro'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yeni bir Anger of Stick 5 videosuyla karşınızdayız. Ve bu sefer kardeşim Çetin'i konuştur ya da yani konuşturmayacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda konuşturur belki arkadaşlar. El bombası ve bomba almıştım.
Evet, ben de hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Bu bölümde de birkaç el bomba daha alacağım. Çetin'i orada bırakıyoruz arkadaşlar. Zaten hepsi öldü.
Bırakma beni. Bırakma beni.
Hareketi görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar bir vurdurtmadılar. Bir uçan tekme vurdurtmadılar. Evet arkadaşlar, çok iyi dövüşüyoruz Çetin'le birlikte.
Bayılırım abi.
Arkadaşlar Çetin'i konuşturmak yeni bir amaç var.
Abi dikkat et olsun desek.
Siz kim kimi deşiyor göreceğiz.
Şunun da sesini dedim abi ya yanlış. Abi şuna git, ben iyi halledeyim.
Arkadaşlar el bombası almıştık. Muhteşem. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Tekrar başına durduruyor Çetin, helal olsun sana. Arkadaşlar şimdi bu arkadaşımızı zombi yapacağız. Zombi. Bu daha iyi olacak arkadaşlar burada. Şimdi arkadaşımızın zombi olmasını bekliyoruz. Gel bakayım.
Bana niye geliyorsunuz? Dosta gidin. Vurma, ısırmıyorlar arkadaşlar. Sen kimi ısırmıyorsun lan? Isır onu. Isır yoksa seni öldürürüm. Isırın onu. Beni değil onu ısıracaksınız. Aa, ısırdılar arkadaşlar. Şimdi zombi oluşunu seyrediyoruz. Zombi mi oldun kızı? Zombi oldu arkadaşlar. Ölümsüz çıktı. Derken öldü arkadaşlar. Siz kimi ısırıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar öldürdük. Canımız da iyi gitti ama. Çetin yardıma niye gelmedin? Çetin öldü. Öldü. Çetin herkes öldü.
Sen çağırmadın.
Zombilerle savaştı.
Çağırsaydın gelirdim. Sen beni çağırmadın.
Sabaha kadar savaştı.
Ben sabaha kadar çalıştım. Böyle devam abi.
Gel.
Adamın güvenlik yapamıyor.
Arkadaşlar Çetin zombi.
Yapma beni zombi. Beni yapma zombi.
Maşallah Çetin. Arkadaşlar.
Öldüreyim tabi.
Seni zombi yapacaktık Çetin.
Asla hayır.
Neyse gel.
Geliyorum. Adam cici ya. Adam bir headshot çekmişim, adam cici.
Dur bakayım.
Öldüm öldüm. Ne yatıyorsun ne öldüm? Beleş boş ver.
O. Nasıl?
Olsun bas bas bas.
Adamların içinden geçti.
Arkadaşlar diğer bölümlerde söylediğim gibi oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. O sizin isteğinize göre oyunlar oynamaya çalışırım. Evet arkadaşlar, aynı Stick 5 serisine çok fazla like atarsanız oynayacağım. Söylemiştim.
Headshot double iki. Çektim. Abi beni niye yanına getirmedin ya?
Gelmedin ki.
Küstüm sana. Bir daha senin yanında bir şey. Burada dışarıda ne yapıyorum, sen ne yapıyorsun?
Sen dışarıdaki ben burada dövüşüyorum.
Yo, ben dışarıda dövüşüyorum, sen de içeride dövüşüyorsun. Yani
Galiba. Arkadaşlar.
abi sen içeride ölüyorsun diyor. Sen içeride ölüyorsun.
Nihayet arkadaşlar zor adamı öldürdük. Arkadaşlar robot fena vuruyor.
Bir atlamış var ya.
Arkadaşlar benim de kanalıma ve kardeşimin kanalına abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Evet arkadaşlar, benim de kanalım Promuyor.
Tanırsınız arkadaşlar, zaten ünlü bir kanal.
Bir abone var bir ayda.
Bir ayda 21 abonesi oldu arkadaşlar. Benim bu kanalı açalı bir yıl oldu ama hala 21 abonem var.
Benimki bir ay oldu, kardeşiminki de bir ay oldu. Ama ikimizinki de 21.
Arkadaşlar ölmedi bu. Ölmüyor. Şimdi hemen dışarı çıkıp Çetin'e yardıma gidiyoruz. Tabi ölmezsek arkadaşlar.
Kesin öleceksin ha.
Kesin. Gel Çetin.
İçerideki adamı zombi helikopteri öldürmeseydin helikopteri orada bırakacaktın. Orada bırakacaktın yani adamı.
Gel Çetin, bu sefer seni öldüreceğim. Tekrar ölmek üzere.
Söyle. Sen bir saatte bir yiyor.
Arkadaşlar Çetin'le birlikte çok iyi dövüşüyoruz.
Hey abi. Adamı bitiyor. İçinden geçiyoruz. Evet, Topuz bana vurmasaydı güya yani.
Aa, arkadaşlar bu gururdan kurtulmak imkansız. Öldük arkadaşlar.
Tam vaktinde.
Gel.
Evine boyu Ayda. Güya gittim de ben de oynuyordum, evine gittim. Güya koydu.
Arkadaşlar.
Ben seni yenebilirim.
Kim yenecek mi?
Burada adam mı vardı? Ben de görmedim. Çetin neye vuruyor diyecektim tam.
Aşağı arkadaşlar gördünüz, adamı aşağı bir atmışım, adam öldü. Çetin ya sen de koşamıyorsun. Sana hız iksiri mi aldın?
Evet, güzel oldu. Adam 9 canlı ya. Değilmiş. Abi bölüm bitiyor nihayet.
Nihayet. Evet arkadaşlar, şimdi ekipmanlarımızı alacağız. Arkadaşlar şimdi bir ekipman aldık. Bu ekipman da çok güzel ama.
Evet, ben de var ya bunda. Tek bize parça etmiyor. Basınca ikiye bölüyor. Bak bu da ya. Ben de oynamışım.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu durduracak işimiz yok. Gel Çetin.
Adam hazırlıklıymış. Ha şurası. Buraya kırsana.
Kıracağım zaten.
Kır. Öldü. Burayı ben de bir kez kırmıştım. Böyle. Öyle yere kırdı. Abi beni niye beklemedin ya?
Boş ver.
Adam bir kalktırmadı.
Gel Çetin. Sende varsa bizde de var koçum.
Bir balta attırmadınız ya. Hani attırdım da. Neden hoşuma gitmedi?
Neyse arkadaşlar, bu bölüme bir sonraki videoda devam edeceğiz. Bir sonraki videoda hoşça kalın, sağlıkla kalın, bu dönemlerde evde kalın.
Ha.
Bay bay.